Merhaba sevgili söz dinleyenler. Latife Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz. Ben Beste Arısoy.
Söz dinleyenler.
Bu bölümde izini süreceğimiz kelimeler kitap, kütüphane, raf ve okumak. Hepsi birbirine bağlı ama her biri kendi içinde büyüleyici bir hikaye barındırıyor. Hazırsanız kelimelerin kökenlerinde saklı dünyalara birlikte göz atalım. Kitap, yani yazının mirası. Hepimizin hayatında yeri olan ama kökenini belki de hiç düşünmediğimiz bu kelime Arapça kataba fiilinden geliyor. Anlamıysa yazdı. İlk yazılar tabletler ve taşlara kazınıyordu. Daha sonra papirüsler, parşömenler ve nihayet kağıda ulaştık. Ancak kitap dediğimizde sadece fiziksel bir nesneden değil, bir fikir taşıyıcısından bahsediyoruz. Kitaplar düşünceleri zamanın ötesine taşıyan eşsiz araçlardır. Bir düşünün, hayatınızda size yön veren bir kitap var mı? Belki çocuklukta okuduğunuz bir masal kitabı ya da bir dönüm noktası yaratan bir roman. Kitaplar bizi dönüştüren, şekillendiren sessiz rehberlerdir. Şimdi bu fikir taşıyıcılarının toplandığı yerlere bakalım. Yani kütüphaneler. İkinci kelimemiz kütüphane. Bu kelimenin kökeni Türkçe kitap kelimesiyle Yunanca fane yani görünme yeri anlamından türemiştir. Yani kütüphane, kitapların bir arada görüldüğü yer anlamına gelir. Tarihteki en ünlü kütüphanelerden biri olan İskenderiye Kütüphanesi'ni duymuşsunuzdur. Antik dönemin bilgi hazinesiydi. Modern dünyada ise kütüphaneler sadece bilgi depolama alanları değil, aynı zamanda birer topluluk merkezidir. Hepimizin kütüphanelerle bir anısı vardır. Benim ilk kütüphane ziyaretim, raflarda kaybolduğum, kitapların kokusuyla büyülendiğim bir gündü. Sizin için kütüphane ne ifade ediyor? Şimdi o büyülendiğim kelimeye bakalım. <laughs> Yani raflara. Evimizdeki kitapları düşünelim. Onları genellikle özenle dizdiğimiz bir alan vardır. Raflar. Elbette dekor da dizebilmeye yarıyor ama çoğunlukla kitap dizmek amacıyla üretilmiş. Raf kelimesi Arapçadaki rafa kökünden gelir ve yükselmek, yükseltilmek anlamına gelir. Bu köken rafın sadece bir kitaplık değil, aynı zamanda düzeni ve düzenlemesini simgeleyen bir kelime haline getirmiş.
Raflar kitapları bir arada tutarken aynı zamanda onları yükseltir. Fiziksel olarak kitapları yerden yukarıda tutar ama bir anlamda da fikirleri, anıları, hikayeleri bir düzene koyarak bir yücelmeye olanak tanır. Hepimizin raflarında özel bir yer tutan kitaplar vardır. Kimisi geçmişin izlerini, kimisi ise geleceğe dair umutları barındırır. Kitaplar bu raflarda birer sırdaş gibidir. Her biri bir anıyı, bir dönemi saklar. Belki çocukluk yıllarınızdan kalan eski bir masal kitabı, belki size bir dosttan hediye edilen roman. Her raf, her kitap aslında yaşamınıza dair bir parçadır. Dördüncü kelimemiz okumak, yani düşünmenin anahtarı. Eski Türkçe ok ökünden gelen bu kelime sadece yazılı bir metni anlamak anlamına gelmez. Daha derin bir anlamı vardır. Düşünmek, çözmek ve kavramak. Okumak, insanın kendi dünyasını ve çevresini anlama çabasıdır. Bir kitabı okumak, o kitabın dünyasına girmek, yazarıyla bir bağ kurmaktır. Ama okumak sadece kitaplarla sınırlı değildir. Hayatı okumak, insanları anlamak ve dünyayı çözmek de bu eylemin bir parçasıdır. Kitaplar da bu eylemleri yapmanızı kolaylaştıran araçlardır. Belki de bu yüzden okumak dediğimizde aklımıza hem bilgi hem de dönüşüm gelir. Sizi en çok etkileyen kitap hangisiydi? O kitabın size hissettirdiklerini hatırlayın ve okumaya bir de bu gözle bakın. Bugün 4 kelime üzerinden bir yolculuk yaptık. Kitap, kütüphane, raflar ve okumak. Her kelime bize geçmişten bir şeyler fısıldadı ve bugünümüzü şekillendiren bir güç olduğunu hatırlattı. Unutmayın, kelimeler sadece iletişim araçları değil, aynı zamanda hafızamızın, kültürümüzün ve hayallerimizin taşıyıcıları. Günlük hayatınızda kullandığınız kelimelerin kökenini araştırmayı deneyin. Belki hiç ummadığınız bir hikaye keşfedersiniz. Sevgili söz dinleyenler, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle kelimelerle kalın, söz dinleyenlerden olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.